Yok, yok. Ağlamak Çerkezlere yakışmıyor. Yağız bir delikanlı mızıkasıyla ezgiler çalıyor. İnce belli Çerkez kızları şişnani söylüyor. Bugün Kefken'de çocuğu, genci, yaşlısı siz ölmediniz, biz sizsiniz diye haykırıyor. Ey onurlu ve gururlu atalarımız, bizim yüreğimiz, rehberimiz, ışığımız. Nesillerden aldık, nesillere aktaracağız. Bu kara günü 21 Mayıs'ı unutmayacağız, unutturmayacağız.
Sakarya Kafkas Kültür Derneği Başkanı Kadir Erkaya'ya şiir için teşekkür ediyoruz.